Bağlantı zayıf diyor. Şöyle kenara gelelim. Sesim geliyor mu? Evet, şimdi iyi. Gel, gel yanıma gel. Ee, arkadaşlar Mehmet otuz altı yaşında. Biz ona da iş ve kalacak yer verecek bir yerler arıyoruz. Ne iş yaparsın Mehmet?
Tekstil, şoförlük, bilgisayar.
Tekstil, şoförlük, bilgisayar, bu işlerin hepsini yapabilir. Ee, nasıl geldin buraya? Sen bu kadar işte şey hakimken
Ben eski mahkumum.
eski mahkumsun. İş bulamadın mı?
Hı hı.
Ne oldu?
İş bulamadım değil. Ee, altı Şubat'ta, pasaportumu da gösterdim ben size zaten. altı Şubat'ta geldim Türkiye'ye.
Hı hı.
Daha önce Gürcistan'daydım.
Hı hı.
Orası zaten fakir bir ülke. Ülke seçimi yanlıştı.
Hı hı.
Olmadı, geri geldim.
Tamam. İş ve kalacak yer, e, yani hem kalacak yerini hem de işini verecek bir şey arıyor. Şoförlük, e, başka?
Tekstil,
Tekstil.
bilgisayar.
Ekrana bir şey, sen çıkmıyorsun.
Bilgisayar.
Tekstil, bilgisayar. Ya bilgisayar derken ne bilgisayar?
Bu kadar yani. Bir ön muhasebe tutabilirim.
Ön muhasebe, tamam. Ön muhasebe, e, şoförlük.
İrsaliye, fatura vesaire bu işleri yapabilirim.
Tamam. Ön muhasebe, şoförlük ve tekstil, tamam. Bu üçünü de yapabilir. E, lütfen iş e, verecek olan birileri bana ulaşsın Mehmet için.
Önce kalacak yer.
Hem kalacak yerine hem işini vermesi gerekiyor. Sizlerden haber bekliyorum. Teşekkür ederim.